Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber rahatlatıcı slime videoları izliyoruz. Başlayalım. Arkadaşlar benim mıncırasım geldi. Sizin de gelmedi mi? Keşke bizde de olsa arkadaşlar. Size bunun videosunu atardım. Daha küçük bir aileyiz arkadaşlar. Büyük, büyük bir aile olursak belki bu slime'lardan alabiliriz. Bizde de slime var da katılaşıyor direkt. Bu çok rahatlatıcı değil arkadaşlar. Az öncekiler daha rahatlatıcıydı. Arkadaşlar reklamın azıcını gördünüz. Neyse onu unutalım. Şimdi videoya geri devam edelim. İşte arkadaşlar bu slime'ları almak istiyorum. Arkadaşlar ben susuyorum, rahatlamaya odaklanın. Bence bunu uykudan önce izlemeniz lazım.
Arkadaşlar bu slime'lardan olan yorumlara yazsın. Sonra bir YouTube kanalı açıp bunu yapsın arkadaşlar. Arkadaşlar bu kanalı ben açmadım. Başka kanal, kanallardan izliyorum. Ama çok efsane arkadaşlar. Siz de yaptığınızda düşünsenize. Şimdi onu siz yaptığınızı düşünün var ya, bir rahatlarsınız. Vıcık vıcık oynarsınız arkadaşlar. Slime'ların özellikleri işte bu. Arkadaşlar ekranı mıncır mıncır mıncırasım geldi. Arkadaşlar sanırım bu Çin yapımı slime. Öyle gösteriyor.
Çocuklarınızın adet edebilir misiniz? Ya da
Arkadaşlar özür dilerim. Videolarda böyle olabilir. Olsun ama. Bu slime bende olsa hiç rahatlamam arkadaşlar. Rahatlıyor musunuz az öncekinde? Canlı yayın yapacağım demiştim arkadaşlar. Yapmadım. Ee, canlı yayın yapmaya çalıştım. Bulamadım. Büyük bir aile olunca belki başka şeyler de yapabiliriz. Arkadaşlar bunun bende olmasını isterdim var ya.
Onu var ya bir döveceksin arkadaşlar. Sizde olan varsa söyleyin. Varsa sizde buna benzer. Ama normal slime'lar değil. Yani bu slime'lara benzer. Veya altın rengi slime. Olan varsa söylesin yani. Arkadaşlar on abone olalım. Ee, bir şey çekebiliriz yani. Hiç yapmadığımız bir şey. Rise of Kingdom falan çekebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar durdurdum, videonun uzun olmaması için bir dakika ileri attım. Bir dakika bile değilmiş arkadaşlar. Böyle slime'ları nasıl yapıyorlar arkadaşlar ya? Böyle slime'ları hiç bulamam ben. Bulsam da hiç böyle yapmam. Arkadaşlarıma fake atarım. Arkadaşlar rahatlamadınız mı yani?
O kadar rahatlatıcı ki. Arkadaşlar bence bu video bu kadar kalsın. Görüşmek üzere. on abone olursak ne yapacağımı düşüneceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz.